Merhabalar. Tarihte Yürüyen Adam vakıf eserlerimiz olarak bu hafta Laleli'deyiz. Arkamda bulunan yapı Laleli Camii. Laleli Camii ve külliyesini sizlerle beraber gezeceğiz. Laleli Camii'ni sade bir cami olarak değil, Osmanlı döneminin 18. yüzyılda mimariden şehirciliğe, sosyal hayattan siyasi döneme kadar bir kırılmanın yaşandığı o dönemin mimari örneği olarak hem sizlerle beraber yapıyı ve külliyeyi gezerken o dönemin bütün yaşanmışlarına aklımız erdiği kadar da sizlere aktarmaya çalışacağız efendim. Buyurun beraberce gezmeye başlayalım. Laleli Camii, çarşısı, sebili, dükkanları, hanı, mumhanesi ve türbesiyle beraber bir külliye. 18. yüzyılın Osmanlı mimarisinin batılaşma etkilerinin başladığı bir yapıdan bahsediyoruz. Ama Osmanlı mimarları durmadan gelişen ve değişen bir gelişim gösterdikleri için batılaşma dediğimiz etkilerin yanında geleneksel öğeleri de, mimari etkileri de yapılarda değerlendirmişlerdir. İşte bunların en güzel örneklerinden bir tanesi arkamda duran Laleli Camii'dir. Laleli Camii'nde geleneksel Osmanlı mimarisini öğeyle beraber artık yeni arayışların, yani batılaşma dediğimiz bugün çok net bir şekilde belki çok da kısır ifade edebiliyoruz. Mimarinin gelişimidir bu esasında. Batılaşma, öykülenme değildir. Yeni arayışlar, yeni zevklerin arayışıdır bu noktada. İşte bunun güzel bir örneği arkamdaki Laleli Camii'dir. Şimdi Laleli Camii'nin Hünkâr Mahfili'nden içeriye doğru giriş yapacağız. Size belki bir Hünkâr Mahfili'ni hatırlatacak. Eminönü Yeni Camii'nin Hünkâr Mahfili'nin ne kadar benzer olduğunu göreceğiz. Efendim Hünkâr Mahfili'nden itibaren Laleli Camii içine doğru gidiyoruz. Hem Laleli Camii'ni anlatalım hem de dönemin mimarisinden ve sosyal hayatından bahsetmeye başlayalım. Buyurun beraber gezelim efendim.
Efendim şu an Laleli Camii'nin içerisinde Harim bölgesi dediğimiz iç mekandayız ve bu iç mekanında Hünkâr Mahfili denilen noktasındayız. Hünkâr Mahfili diğer Selatin camileri içerisindeki en sade hünkâr mahfillerinden bir tanesi burası. Ve bu caminin yapıldığı dönem işte daha önce de biraz evvel bahsettiğimiz gibi batılılaşma etkisi dediklerimiz, yani barok mimarinin o S ve C kıvrımlarıyla oluşmuş unsurlarını yapıda net rahat bir şekilde görüyoruz ama geleneksel Osmanlı mimarisinin ögelerinin en iyi uygulandığı yerlerden bir tanesi. Almaşık duvar örgüsü, yani taş ve tuğlayla beden duvarlar inşa edildiği bu yapı fevkani, yani bodrum katlı bir yapı. Yapının bulunduğu yer, yani Laleli semti, biliyorsunuz Beyazıt'tan Aksaray'a doğru giderken bir rampa üzerindedir ve bu rampadaki o meyiller hesaplanarak fevkani olarak, yani bodrum katlı olarak yapı inşa edilmiş bir avlu ortasında yer alan caminin hemen gerisinde de çarşısı, bugün çarşı olarak kullanılan han, işte Sipahiler Hanı da ifade edilebilen, o han veya Şatırcı hanları olarak ifade edilen o hanın yapısı o kadar güzel yerleştirilmiştir ki bugün çarşı olarak kullanılıyor. Medrese caminin o cümle kapısının hemen karşısında konumlanmıştı ama 1911 yangını ve ondan öncesi 1894 depremindeki yaşanan yıkımlar ve 1911'deki o yangınla beraber medrese tahrip oluyor. Bugün yerinde Harikzade, Osmanlı döneminin ilk afet evlerinden bir tanesidir. İlk meskenlerinden bir tanesi Harikzade, deprem Harikzade yangın mağdurları için inşa edilmiş bir binalar topluluğu. Tam onun olduğu yerde medresesi bulunmaktaydı. Efendim Fevkani, yani bodrum katlı olması ve eğimli araziden dolayı dükkanlara yer verilmişti. Daha sonraki tarihlerde, yani Adnan Menderes'in yeniden İstanbul'u imar planlarıyla biçimlendirdiği o dönemlerde yol kodu buradan aşağı doğru indirince yeni kodlar oluşmasıyla beraber yeni yükseltiler çıkıyor. Şimdi oralara tonozlu dükkanı oluşturmuştu. Bugün Laleli Camii'nden Aksaray'a doğru inerken ki o dükkanların bir kısmı 1958'de oluşturmuş dükkanlardı. Yani eğimli araziden dolayı dükkanları vardı ama bu kadar da fazla değildi. Çok ilginçtir. Laleli Camii 1958'e kadar durmadan yeni ilaveler yapılmış, minaresi ilave edilmiş, bazı yapılar ilave edilmiş, daha sonra dükkanlar ilave edilmiş ve bir noktada yaşayan bir mimari, yaşayan bir mabet olarak bugüne kadar gelmiştir.
Laleli Camii'ni gezmeye geldiğinizde caminin hemen yanında şu an çarşı olarak kullanılan hanı gezdiğinizde muhakkak bölgenin tarihinde değinmeniz, araştırmanızı ya da Google'dan takip etmenizi tavsiye ederim. Çünkü Osmanlı'nın tam kırılma dönemindedir ve Sultan 3. Mustafa dönemi hem İstanbul için hem Osmanlı dönemi için bir şeylerin yapılmaya çalışıldığı bir dönemdir. En basitinden 1766 depremi yaşanıyor ki bugünkü Fatih Camii çöküyor. Eyüp Camii büyük tahribat görüyor. Fatih Camii tekrardan inşa edilmesini gerçekleştiren, bugünkü Fatih Camii'ni gerçekleştiren Sultan 3. Mustafa dönemidir. Eyüp Camii elden geçiriyor ve bu içerisinde Kız Kulesi bu depremde yıkılıyor. Tekrardan Kız Kulesi inşa ediliyor. Saraçhane, Kapalı Çarşı büyük tahribata uğruyor. Bunlar tekrardan inşa ediliyor. Belli yerler, Kapalı Çarşı'nın belli yerler tekrardan inşa ediliyor. Ve o dönem içerisinde afet, yani deprem afetinden dolayı İstanbul'un yıkılan İstanbul'un yeniden inşası vardır. Ve bununla uğraşmanın noktasında yeniden biçimlendirilen bir İstanbul. Bugünkü Laleli Camii'nin bölgenin şenlendirilmesiyle beraber esasında burada mabetler yapılırken ticari ve sosyal bir değişimin ve gelişimin de gerçekleştirildiğini unutmamak lazım. Yani hadi buraya bir cami yapalım şeklinde Osmanlı döneminde olmamıştır. Bu bir noktada toplumun hem iktisadi noktada hem de sosyal noktada bir gelişimin ilk nüvesi olmuştur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.